Merhabalar kıymetli anne ve babalar. Ee, özellikle çocuklarımıza karşı mevcudiyetimizi korumak çok kıymetli demiştim geçen sefer ki videomuzda, çekimimizde. Neden önemli? Çünkü o anda beraberken çoğu kez çocuklarımızı duygusal ve psikolojik anlamda e, besliyoruz. Onların gelecekleri adına onun kimlik ve e, kişilik kazanımında çok önemli öğeler o anda oluyor. Yani onları düşünüp, onlar hakkında endişelenip, onların geleceklerini planlayıp şimdiden onlar adına birikimler yaptığımız gibi eğitimlerini planlıyoruz. Duygusal bankalarına da yatırım yapmanın zamanı şimdi ama onun sonrası yok. O açıdan şimdi de bunu nasıl yapabiliriz ve bunun en önemli handikapları neler, en önemli sıkıntıları neler ve mevcudiyetimizi onunla beraberken ki yaşadığımız o mevcut olma halinin önündeki engeller ne ve ne yapabiliriz? Bunu şöyle anlatabiliriz. Yani e, böyle ebeveyn diline çevireyim ben kendimce, kendi ebeveynliğimden de baz alarak. Yani ben çocuğumla beraberken, çocuğuma bir şeyler anlatırken, çocuğum bir hata yaptığı zaman, çocuğumla birlikte bir hal üzerineyken bende bir şey oluyor. Mevcudiyetimi koruyamıyorum. Mevcudiyetimi koruyamamamın en önemli sebebi ne? Şu. Üçlü beyin dediğimiz bir mekanizmamız var kıymetli arkadaşlar. Şu elimle yumruğumla gösterebilirim. Yani şurası alt beyin olsun, şurası orta beyin olsun, burası da üst beyin olsun. Üç beyin beraber çalıştığı zaman, entegre olduğu zaman daha ziyade biz kendi dengemizi, mevcudiyetimizi olaylar üzerinde koruyabiliyoruz. Fakat sistematiğin şöyle bir handikapı var. Mesela biz diğer insanlarla beraberken, konuşurken daha ziyade üst beyinden ilişki kuruyoruz. İlişkiler yakınlaştıkça, bize yakınlaştıkça, yakınlık değerleri arttıkça orta beyin dediğimiz yani limbik sistem, duygusal merkez, duygusal enerjilerimiz ateşleniyor. E daha da yakınlaştıkça bu sefer ortak bir birlik, yani ortak kader, onun kaderi bizi etkilemeye başladığı zaman, yani şu anlama geliyor bu. Mesela başkasının arabası var, başkasının arabasının çizilmesi değil, kendi arabamızın çizilmesi bizi çok etkiler. Neden? Çünkü o arabayı biz tamirciye götüreceğiz. Ama o arabayı kendi arabamızın çizilmesinden bu kadar korkarken arabamızı satarız. Aynı arabanın çizildiği, vurduğu, vurmadığı bizim hiç umurumuzda olmaz. Ortak kader bilinci. Çocuklarla beraber, çocuklarımızla onların kaderlerindeki o ortaklık bizi bu alt beyin dediğimiz, yani varlığımızı sürdürmeyle alakalı alanı tetikliyor.
Bu tetiklediği zaman ne oluyor? Tetiklenme neye götürüyor bizi? Otomatik eylemlere götürüyor. Yani biz çoğu kez üst beyinle düşünerek değil de alt beyinle ne yapılması gerekiyorsa onu dürtülerle yapıyoruz. Şöyle mesela çocuğumuzla beraberken içimizde e, duygular oluşmaya başladı. Ne oluyor duygular olarak? Bir e, daha ziyade hislerden bahsedeyim. Mesela azap, sıkışma, bunalma, daralma, bir acı, bir acı hissi, bir kaygı, kaygının verdiği bir o daralma hissi, dürtüler yani. Yani bedenselleşmiş hisler, duygular. Bedenselleşmiş duygular bizi anında dürttüğü zaman, yoğunlaştığı zaman biz zamanda bir yolculuğa çıkarız. Nereye çıkarız? Bu yolculuk nereye doğru gider? Kendi otobiyografik hikayemize, kendi yolculuğumuza doğru gider. Ve buradaki tamamen sahneler değişir. Olayı tekrar anlatıyorum. Biz çocuğumuzla bir sorun yaşıyoruz. Çocuğumuzun söylediği şeyler, davranışları, yaptıkları hoşumuza gitmedi. Ve bizim bedenimizdeki acı, ızdırap, korku, kaygı, hisleri bedenimizi doldurmaya başladı. Ve bu belirli bir bareme çıktı. Üçlü beyni göstermiştim ya size. Üst beyinle bağım, artık ona elveda dedim ben. Orta beyin duygular çepeçevre enerjiyle beni kapladı. Öfke, kaygı, korku, üzüntü, acı. Ve bedenselleşti artık duygular. O zaman somatik olarak bir yolcu, bedenle bir yolculuğa gidiyorum. Sahneler değişmeye başlıyor. O kadar hızlı ki bu. O kadar hızlı ki. Ve ben kendi otobiyografik hikayemdeki o sahneler kurgulanıyor ve roller değişiyor. Annem, babam ve onların replikleri arka planda bana süfle vermeye başlıyor. Kız ona, korkut onu, kıyasla. A bak onun çocuğu yaptı böyle. Akıl ver, uyar. Daha olmadı mı? Bir de patlat. Replikler nereden? Kendi otobiyografik hikayemden. Derledim, aldım. Peki üst beyin ne yapıyor o arada? O uykuda. Çünkü ben artık beynin alt evrelerindeyim. Oradaki ifadeler otomatik olarak zırt geldi, dürtüye büründü. İçimde bir sıkışma, bir acı, bir bunalma, bir daralmayı oluşturdu.
Ben hemen hızlıca eyleme geçtim ve eylemim ya cezalandırıcı, suçlayıcı, ya talepkar, böyle yapmalıydın, şöyle yapmalıydın, öğüt verici. Peki replik kimden? Kimden arka, sufle bana kim veriyor? İşte anne, baba ve küçük içimdeki yaralı çocuk. Yani burada o nedenle aileler çoğu kez şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki ya ben onca kitap okuyorum. Yani onca e, ebeveyn seminerine katılıyorum. Ne oluyor? Hiçbir işe yaramıyor. Ben aynı şeyleri yapıyorum. Evet <laughs> doğru, ben de öyle. Yani çocukluğumdan beri çocuk eğitimi görüyorum. Çocuklarla çalışıyorum. Onlara, içlerindeki çocuklarla çalışıyorum yetişkinlerin. O anda, o dar koridorda niye ben hızlıca regrese olup geçmiş yaşantımdaki o yaralı çocuğun ve o ebeveynin suflelerini dinliyorum ve yerine getiriyorum? Çünkü bedenimde kayıtlılar. Nasıl kayıtlılar? His paketçikleri şeklinde, minik minik his paketçikleri şeklinde kayıtlılar. Ve onların bana sormayan, yani beni ben yapan üst beynime, bilişsel yapıma, doğru olanı bana söyleyen, salıklayan, dur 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 deyip o gelene kadar çok hızlı. Yani limbik sistem ve alt beyin, o eylem odaklı, o otomatik pilot çok hızlı. Çoktan iş işten geçmiş oluyor. Bizim o gariban üst beyin gelene kadar ben de yapacağımı yaptım. Üst beyin bu sefer geliyor, bakıyor ki her şey birbirine karışmış. Ne yapsın? Bilgiler elinde ama kullanılmamış. Bu sefer veriyor suçluluğu, veriyor suçluluğu, veriyor suçluluğu. Ben suçluyum. Kötü bir anne. Onca aldığım eğitime değil. Bana da, bana da, ona da, buna da. Başlıyorum kendimi suçlamaya. Aslında benim suçum var mı? Yok. Ek suç kimin? Çocuğun mu? Hayır. Suç kimin öyleyse? Suçlu bulmam lazım. Öğrenilmiş kalıpları. Bu kalıpları değiştirme sorumluluğunu almak benim boynumun borcu. Bak, suçlu aramıyorum. Ama burada bir eylem gizli. Eylem. Bir eyleme geçmem lazım. Bir eyleme geçmem lazım. Ne yapmam lazım? Bu kalıplarla hafif oynamam lazım. E tamam, okuyorum ya zaten. Seminerlere katılıyorum ya zaten. E, yapmıyor muyum ben bu işi? Evet, çok güzel. Bir başlangıç yapıyorsun. Farkındalık geliştiriyorsun. Tıpkı şunun gibi. Artık yemeği kılın düştüğünü gördün.
Yani ben de çocukluktan itibaren kalıplar yerleşmiş yani. O kılığın düştüğünü gördüm. Ama o kılığı çıkarma sorumluluğu gibi kendi fark ettiğim şeyleri dönüştürme ve değiştirme sorumluluğunu almak noktasında enerjimi kullanmalıyım. Yoksa kendime lanet okuma noktasında değil. Kendime lanet okuma noktasında enerjimi tüketmemeliyim bilakis. Şunu ki şöyle kenara koymalıyım. Demeliyim ki evet, bu benim mazim. Ben böyle bir hayattan geldim. Ve benim alt beynim çocuğumla zorlantı yaşadığım zaman beni çekiyor. Gel, gel, tanıdık örüntüler var burada, gel, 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 ben sana vereceğim deyip arkamdan replik okuyor ve beni götürüyor bedensel kayıtlarım. Ben o halle davranıyorum. Öğrendiğim şeyler hiçbir işime yaramıyor. Evet, yemekte bir kıl var. Sende böyle bir şey var ve bunun çözümü de bu. Yemekten kılı almalısın, çıkarmalısın ve yemeği yeniden yapmalısın. Ya da onu öyle yemelisin. Boğazına kıl kaçmalı, tiksinmelisin. Bir karar vermemiz lazım. Kararımızı verdik. Bundan kurtulmak istiyoruz. Ben de böyle bir şey varı fark etmem lazım. Kurtulmak istiyorum. İsteklilik yetmiyor. Bedensel kayıtları, kalıcı hafızayı yeniden düzenlememiz lazım. Peki nasıl düzenleyeceğiz bunu? İşte asıl mesele bu. Nasıl düzenleyeceğiz bunu? Benim en işe yarar olarak kendimde gözlemlediğim yolu size öğretmek istiyorum. Anlatmak istiyorum. Yaparsanız faydasını görürsünüz diye ümit ediyorum. Ben de işe yaradı. Size de söylemek istiyorum. Size de işe yarar diye ümit ediyorum. Şöyle, şimdi bedende başlıyor ya her şey. Orada bir his var, azap hissi, bunalma hissi, daralma hissi çocuğunuzla beraber. O yaşarken, o konuşurken o hissi önce fark etmeniz lazım. Ben de o böyle hoşuma gitmeyen şeyleri söylüyor, onu böyle görüyorum, yapmasını istediğim şeyleri yapmadığını, uymadığını, dağınıklığını ve kendisi için gelecekte kötü şeyler olabileceğiyle alakalı empatik rezonansım devreye çıktı. Ortak kader bilinciyle onunla bağ kurdum. O çünkü beni etkileyecek, onun üzüntüsü beni etkileyecek. Küt diye oldum ve sıkıştım ve bir baskı hissi var içimde. Durdum.
O hisse baktım. O his o kadar çok ki, o kadar fazla ki ben de böyle şimdi mesela sizde çalışalım beraber istiyorum. Mesela sizde şimdi ne hissi var? Aciliyet hissi olabilir belki. Bir an önce cevabı versin. Hadi ona bakalım mı beraber? Uygulamalı yapalım istersen. İsterseniz daha doğrusu. Evet. <laughs> İşte böyle canlı canlı çekiyorum. İsterseniz bir uygulama yapalım. Aciliyet hissi içinizde vardır. Bir önce cevabı versin ve mümkünse kolay versin ve hap olsun. Ben bunu küt diye yutayım. Çok da fazla uğraşmadan elde edeyim. His bilgisine ulaşma hissi içinizde var. Hadi bakalım. Ben de e, belirli dakikaları sığdırmalıyım diye aciliyet hissini taşıyorum. Odaklanalım beraber. Acele olsun. Bir an önce olsun. Bir an önce bilgiye ulaşayım, kullanayım ve işime yarasın. Şimdi içime döndüm. Evet, bu bende şuramda bir basınç oluşturuyor. Sizde nasıl? Bir bakın. Bir an önce ben buna ulaşmalıyım. Bir an önce bana cevap vermeli ve ben bu duygudan nasıl çözüm bulacağımı bilmeliyim hissi, aciliyet hissi. Burada, buraya ulaştı. Tamam? Evet. O basıncı nefesle düdüklü tencerenin böyle açıyoruz ya arkadaşlar, kapağını böyle ferahlıyor ya orası bir. O zaman oh, oh, kaynamıyor. Aynı şey, aynı şeyi yapacaksınız. Şimdi ben o hisse odaklandım. O hissin kapağını biraz açtım. Biraz basıncını düşürdüm. Hafif hafif. Ama o hissi takip ediyorum. Kendi içimde var. Basınç hissi, bir an önce ulaşma hissi ve nefesimle onun basıncını düşürmeye çalışıyorum. Yetiştirmem gerekiyor. Biraz önce videoyu bitirmem lazım. Bendeki bu, sizdeki de Nurşen Hanım bir an önce söylesin de çözümü biz bulalım. Bu hisse kapak açtım. İki tane alıp ağzımdan bir tane vermek daha hızlı basıncı düşürür düdüklü tencerenin. O dürtünün hararetini, o bir an önce acele et, bir an önce ulaş, ulaşmıyorsan kaç dürtüsü var ya içimde olan. Aciliyet hissi ve o bir dürtü, bir basınç oluşturuyor, sıkıştırıyor beni. Hadi beraber. Gitmesine, uzaklaşmasına ve burada kendimi mevcut kılmama. Bu dünyanın sonu değil. Bu dünyanın sonu değil. Evet.
O dürtüyü bedenimde başlangıç evresinde yakalayabilip, onun basıncını nefesimle düşürebilip yavaş yavaş uzaklaşmasına şahitlik edebilirsem, şahidiyet. Ve bunu çocuklarımla konuşurken, çocuklarımın hatalarını görürken <sighs> deyip otomatiğe geçirebilirsem, evet, burada kaldım. Buradayım. Çocuklarınızla çalışırken, özellikle yoğunlaştığı zaman, duygular yoğunlaşma evresine girince bunaltı şeklinde yaptığınız ilk otomatiğe geçecek bu. Çocuklarınızı dinlerken yine bunaltı hissedebilirsiniz. Bir nefes çocuğunuz için, bir nefes bu dürtüyü yana koyduktan sonra aciliyet hissi, bunalma hissi, azap hissi, tedirginlik hissi, neyse bu. O dürtüye dönüşmeden önce yana koyduktan sonra geçişine eşlik edip o konvoyu savuşturduktan sonra o his konvoyunu kapak aça aça gitti, kenara koyduk. Devam edin. Bir nefes senin için yavrum, bir nefes benim için şu anda. Kendim için, sizin için alıyorum. Kendim için, sizin için alıyorum. Ve buradayım. Mevcudum. Sana verebileceğim en güzel hediyeyi sana veriyorum. Çok istiyorum. Çok. Çok. Kendim için ve sizler için ve çocuklar için. Bir anne babanın çocuğa verebileceği en güzel armağan kendi varlığı ve mevcudiyeti. Ona ihtiyaç duyduğu zaman öyle kalabilmek. Geçmişten replikler alarak, geçmişte bize yapılanı yaşatarak değil. Bunu üç yaptınız, beş yaptınız, yedi yaptınız, yirmi bir yaptınız. Artık bir süre sonra bu kalıcı olan beden hafızasına yerleşir ve eski dürtü gider. Eski dürtü neydi?
Acele et, bir an önce müdahale et. Gerekirse uyar, gerekirse akıl ver, gerekirse suçla, gerekirse kıyasla, gerekirse onun yerine ne yapılacağını, senin hayat hikayeni ortaya koy ve kendi yaşantını sok ortaya ve ben böyle miydim, şöyle miydim? Kenara al. Mevcudiyetini sun. Altın tepside. Bir armağan olarak. Ne kadar güzel olur. Değmez mi çalışmaya, çabalamaya, bu pratiği yapmaya? Bu pratiği yapmanızı istiyorum. Bu pratiği yapmanızı bütün yüreğimle istiyorum. Adımları ne? Bir, önce dürtümü olduğu yerde fark edeceğim. Sıkışma, acı, azap ve onun kapağını açacağım nefesimde. İki nefes al ağzımdan, bir nefes ver. Yanımdan geçişine izin vereceğim. Sonra bir nefes çocuk anlattıkça ya da çocuk yaşadıkça bir nefesi çocuğum için, bir nefesi kendim için. Ona hayat nefesi vereceğim. Duygusal bankasına yatırım yapacağım. Diliyorum. Kendim için de, sizin için de. Beni dinlediğiniz için sizi kutluyorum. Ve kendinizi patlamalardan sonraki azap hissinden, vicdan azabı hissinden, suçlayıcı olan nalet bir anneyim ben, nalet bir babayım, tüh bana hissinden de koruduğunuz için sizin de kazancınız bu olacak. Büyüdükleri zaman o kendilerine nasıl değer verdiklerini, saygı duyduklarını, önemsediklerini gördüğünüz zaman ki onlarla hissedeceğiniz o tatmin hissi. Çünkü ortak bir kaderimiz var. Ve çocuklar hiçbir şekilde bizden kopmuyorlar. Yanımızdan gidip kendi yuvalarını, kendi mesleklerini alsalar bile gönül bağımız hep devam ediyor. Evet. Bu pratiği yapmaya değer, bu pratiğe emek vermeye, çaba göstermeye değer. Hadi bakalım. Sizi bu pratiği yapmak üzere kendi evinize ve kendi çocuklarınıza uğurluyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Benden bu kadar. Dilerim istifadeli olmuştur. Görüşmek üzere.